Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazanına hoş geldiniz.
Yani
Bugün iki kişiye adına kazıyma yapacağız.
hiç pişman olmadım diyemeyeceğim.
Birincisi Nursen Durmaz ablamıza milyoner.
Bu kararımı sorguladığım zamanlar oldu.
Diğeri de Nihat Çelik abimize her yönde kazıyacağız.
Ama
Ee, bugün kazıyacağımız milyoner her yönde mega altın ve bir milyar ödül yağmuru yüz, iki yüz,
bugün olsa yine aynı karar veririm.
Bizim mahalleye geldiğinden beri onca şey yaşadım.
üç yüz, dört yüz elli T L'lik kazı kazanımız.
Başıma gelmedik kalmadı.
İsterseniz hemen Nursen Durmaz ablamıza adına kazmaya başlayalım.
Onca şehir artık.
Şansı nasıl olacak bakalım, inşallah iyi olur.
Öyle.
on bin T L üzeri çıkarsa bin lirasını göndereceğiz.
Nedense burası farklı.
Buradan yorumlardan I B A N'ları alıp hesabına atacağız.
Nasıl desem,
Başlayalım. Şanslı numaramız kırk dört, kırk iki, yirmi, kırk yedi, otuz yedi ve kırk sekiz.
sanki ömrüm boyunca buradaymışım gibi hissettiriyor.
Başlayalım. yirmi altı
Sanki hiç başka bir yer bilmemişim, görmemişim gibi.
yok. sıfır iki yok.
Sevdiğim insanlar da var.
yirmi dört yok.
Fatih, Ceylan, Feriha ablam, Nefes
yirmi beş yok. otuz yok.
ve
yirmi üç yok.
sen tabii ki.
sıfır altı yok. on altı yok.
Böyle hissetmene sevindim.
sıfır bir yok.
Çünkü bana da hep buradaymışsın gibi geliyor.
otuz dokuz yok. sıfır dokuz yok.
Sanki kendim bildim bileli.
on iki yok.
Hep varmışsın gibi.
otuz sekiz yok. otuz dört yok. kırk bir yok. sıfır yedi yok. otuz iki yok.
Hava da bayağı soğudu. Artık gidelim en iyisi.
on sekiz yok. kırk altı yok. Bir tane mi? Bir tane kaldı. sıfır beş. sıfır beşimiz yok. Maalesef bu karttan bir şey çıkmadı. Evet, Nihat Çelik abimiz adına her yönde kazma yapacağız. <laughs> İnşallah uğurlu gelir. Yavaşça kazıyalım. Balon ilk sıra, ikinci sıra altın, üçüncü sıra altın.
Şuradan başla altın, taç, uçak, balon, çuval, taç.
Kimse aramamış. Mesaj da yok.
Maalesef bu her yönde de bir şey çıkmadı. Balon, altın, altın, balon, uçak, altın, çuval, taç, taç. Şuradan da bir şey yok.
Haber var mı Musa?
Şuradan da bir şey yok. Yok, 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 yok.
Tamam, anladım.
Evet, maalesef bu da boş.
Ben geliyorum. Birazdan çıkarım buradan.
Bunu da kendi şansıma kazıyayım bakalım. sıfır sekiz, sıfır bir, yirmi üç, on dört, on üç, on altı şanslı numaralarımız. yirmi sekiz yok. yirmi dört yok. sıfır dört yok. yirmi bir yok. yirmi beş yok. on iki yok.
Sen kal.
Hile yaptın ama. Elimi çektin.
sıfır iki yok.
Ama hile yapmak denmez. Ben bayağı bayağı kibarlık yaptım.
sıfır altı yok.
Bak her ne kadar bana daha adım desen de arada bir kibar olabiliyormuşum değil mi?
sıfır dokuz yok. yirmi iki yok.
Madem son paket, o zaman yarı yarıya.
on beş yok. on dört, on altı var ama on beş yok.
Teşekkür ederim.
on yedi yok.
Çok naziksin.
sıfır yedimiz yok. on bir yok. otuz yok. yirmi yedi yok. on sekiz yok. yirmi sekiz yok. on dokuz yok. sıfır beş yok.
Tam her şey bitti derken öyle bir şey yapıyorsun ki her şeyi başa sarıyor tekrardan.
Evet, maalesef rakamlardan çıkmadı. Bonuslara bakalım. Yıldız, uçak, kolye ve pasta.
Niye aklımı karıştırıyorsun ki benim bu kadar? Zaten senin yüzünden bütün gece uyuyamadım.
Evet, burada da bir şey yok maalesef. Kartımız da boş.
Yok.
Bugün şanssız günümüz demek ki.
Benim buna bir son vermem lazım. Gelip onunla konuşmam lazım.
Evet, şimdi bir milyar ödül yağmuruna geldi. Şans numarana bakalım. on bir. Bunu da tüm bir izleyenlerin adına kazıyayım.
Ama ne diyeceğim ki? Benden uzak dur mu diyeceğim? İlgilenme benimle mi diyeceğim?
Bir de yüksek ikramiye çıkıyormuş.
Senin aklında ne var mı diyeceğim?
Kaç kişi yorum yazar sonra atarız, paylaşırız.
Ne diyeceğim?
Evet, on bir, kırk, kırk beş, kırk üç, otuz dokuz ve otuz altı şans numaramız.
Çok saçma.
kırk iki, kırk iki yok. on üç yok. sıfır beş yok. on iki yok. yirmi sekiz yok.
Günaydın.
sıfır iki yok.
Ee, sen bu saate kadar uyumazdın.
yirmi yedi yok.
Aslında erken yattın. Bir şey mi oldu?
on yedi yok.
Tutmadı da.
otuz yedi yok. otuz bir yok.
Nefes okula gitti mi?
Oo, çoktan.
on dokuz yok.
Prensesime kahvaltısını yaptırdım. Okulu bıraktım da Okul telaşı falan derken bir şeyler yiyemedim.
sıfır bir yok.
Bize kahvaltı hazırladım.
sıfır dokuz yok.
Hatta sana bugün bir yaptım.
otuz iki yok.
Benim için mi?
on dört yok.
Geçen sefer yaptığımda çok sevmiştim.
on altı yok.
Ama çocuklara boşanma
yirmi üç yok.
beni yerim. Bu sefer ağızlarına güzel güzel yedirmek istedim.
Yüksek rakam çıkıyor. altı yok. sıfır yedi yok.
Zahmet etmeseydin keşke.
otuz dört yok.
Aa, ne zahmet. İşim zevk.
otuz beş yok.
Hadi sofra başı. Afiyet olsun.
yirmi dört yok. yirmi beş yok.
Geçen sefer
Son kırk üç. Evet, kırk üç var.
yumurta tuzlu çıkarmıştın, hatırlıyor musun?
Evet, kırk üç var. Evet, iki yüz T L çıktı arkadaşlar.
Çok lezzetli olmuştu da yani diyecek başka bir şey bulamamıştım.
kırk üç ile kırk üç iki yüz T L çıktı. Güzel oldu bu. Son anda kurtardık.
Bu sefer daha Dikkat et.
Bonuslara bakalım.
Parmaklarını yemedim.
Yüzük, pasta, saat, uçak. Buradan iki yüz T L çıktı arkadaşlar.
Hatta nefis.
Teşekkürler.
Bence kuleye sığar.
Evet. Abone ihtiyaç var arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Dediğim gibi. Abone olalım. Baştan sona videoyu izleyelim ve paylaşalım. Şimdiden teşekkürler.